Hadi ya Allah bismillah. Bugün burada sadece bir bilim şenliği değil, Dargeçit'te geleceğe atılmış sağlam bir adımı birlikte izliyoruz. Çünkü biz bilimi yalnızca bir ders değil, bir bakış açısı, bir hayat rehberi olarak görüyoruz. Havacılık ve uzay temasıyla çıktığımız bu yolda çocuklarımızın hayal gücüyle realite arasında güçlü bir bağ kurarak bu topraklarda artık göğe bakan, ileriye bakan, geleceğe bakan bir nesil inşa etmek istiyoruz. Biz biliyoruz ki bir milletin gerçek yükselişi çocuklarının, evlatlarının kalbi ve aklına dokunduğumuz anda başlar. Bizler bugün burada bir faaliyet icra ediyoruz ama icra ettiğimiz bir faaliyetin temel amacı gelecek nesillerde birer Aziz Sancarlar, Selçuk Bayraktarlar, Vecihi Hürkuşlar, Nuri Demirağlar yetiştirmektir. Bizler sizlere çok inanıyoruz. Sizlerin gelecekte milli manevi değerlerle ilimi, bilimi ve feni pekiştirerek memleketimize, milletimize ve devletimize en faydalı hizmetleri, en güzel hizmetleri, en iyi icatları, modernitenin de bize getirmiş olduğu bütün ürünleri kombinleyerek memleketimizin bir adım daha ötesine gidecek her türlü imkanı sağlayacağınızı düşünüyor ve bu konuda sizlere sonsuz bir güven tesis ediyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, emeğini ortaya koyan siz çok değerli öğrencilerimize, maddi anlamda destek veren iş insanlarımız Ferhat Çelik ve Mehmet Dursun'a, yine maddi anlamda desteğini esirgemeyen Ulusu Ortaokul Müdürümüz Sayın Halil Kılıç'a, bu heyecanın yaşanmasında ortak olan siz tüm kıymetli velilerimize, tüm Dargeçitli hemşerilerime en kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Köy okullarımızdan, merkez okullarımızdan öğrencilerimiz hazırladıkları e, projelerini sergileme imkanını e, buldular. Öğrencilerimizi akademik anlamda gelişiminin yanında e, proje bazlı, uzay, havacılık, yazılım, bilgisayar, bilişim aklınıza gelebilecek proje bazlı gelişimini de amaç edindiğimiz için öğrencilerimizin tamamını katmaya çalıştık. E, standlarımızı gezdiğiniz zaman göreceksiniz, öğrencilerimizin heyecanları zaten yüzlerinden okunuyor. E, çok güzel eserler ortaya çıktı. Dronlarımızı uçurabildik, helikopterlerimizi uçurabildik, e, füzelerimizi havalandırabildik. E, öğrencilerimizin e, katılımı, öğrencilerimizin e, öğretmenlerin nezaretinde çalışmaları takdire şayandı, eşsizdi.
İlk defa yapıldı. Öğrencilerimizin teknolojiye yönelebilmesi için öğrencilerimizin bilim çağında, yirmi birinci yüzyılda bu tarz bilimsel, teknolojik ürünleri üretebilmesi için bir öncülük edecek, bir fikir verecek. O açıdan biz bunu önemli görüyoruz. Biz Dargeçit Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak da bu bilim şenliğine beş projeyle katıldık. E, projelerimizi e, az önce siz de gezdiniz, gördünüz. Farklı projeleri yaptık ve bunları da sahneliyoruz. E, bilim şenliğini gezen öğrencilerimiz, velilerimiz, dışarıdan gelen vatandaşlarımız izleyip, inceleyip e, fikir e, alabiliyor.
Ee, güneş panellerinin enerjisi yakıt bittiği an devreye girip o uçağı varacağı noktaya kadar götürüyor. Bu sayede artık fosil yakıtların kullanımı daha fazla daha azalacak ve yenilenebilir enerjiler e, insanlığın insanlık için daha fazla ihtiyaç durumuna geldiği için e, bizim güneş enerjisinden yararlanmamız çok önemli bir şeydi.
Kaymakamlığımızın düzenlediği bir yarışma var. Okulumuzdaki arkadaşlarımızla beraber bir uçak modeli hazırladık. Ee, bu uçak modelini hazırlamamızın sebebi uzay ve havacılığa e, ilgimizin artması. E, ve e, projemiz gayet güzel çalışıyor. E, kaymakamlığımıza bu projeyi hazırladıkları için çok teşekkür ederiz.
Biz bir proje yaptık. O projede üçüncü olduk ve çok mutlu olduk.
Biz Mardin Dargeçit Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden bu projeye katılıyoruz. Öncelikle Sayın Kaymakamım Muhammed Enes İpek ve Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm Cengiz Kılıç'a teşekkür ederim.
Projemin e, kaynağı Alper Gezer Avcı. Onun gibi büyüyünce astronot olmak istiyorum.
Köyden katılıyorum buraya. Buraya uzay ve havacılık projesini yapmaya geldim. Benim projem havacılıkla ilgiliydi. Bu projeyi yaparken uçakların nasıl havada kaldığını öğrendim ve daha çok şeyler, gelecekte ne yapabileceğimizi bazı örneklerini de burada tanımış oldum. Ve daha çok uzayla ilgili ve havacılıkla ilgili bir bilgiye sahip oldum. Buraya, ilk defa buraya katılıyorum böyle bir şeye.
Ve katıldığım için de çok mutluyum. Birçok şey öğrendim.
Projemiz drone'dur. Adını Basfıl Drone koyduk bir tane köyümüzün ismini. Bunu da Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi'nde yaptık. Bunlar parçaları birleştirdik. Dur, yazılımı arkadaşımız yaptı. Yani kroki çizmek için kamera da taktık üstüne. Da, e, uçunca yani resim çekip kroki yapacağız bununla.
Bugünkü bilim şenliği çok güzeldi. Hepiniz hoş geldiniz ama ilk önce. Burada deneyler yapıldı, projeler yapıldı. Her yer çok güzeldi.
Alkış!